Egg'lerinden oldular. Bizimki kaplıyor bir şekilde.
Benim önüme kırarak fani hayatımın sonuna geldim.
Ya Faruk abi. Faruk abi.
Ebedi hayata yatay geçiş yapmak istiyorum diye bağırdı, duydunuz.
Gel abi. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar altın kaçtı ama aslan kaç para para pum. Hemen şunları bir level attırıyorum. Bunu da 2 yaptık. Süper. Hemen diğerini aç, diğerini aç. Üstünde bekleme. Ya diğerini açsana kardeşim.
Bana para ver.
Şunu aç, şunu aç. Şunu aç, ben sana altın mı aldım da altın vereyim ya. Arkadaş Fairground haritası oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır özlediğim bir haritaydı kendisi. Bakalım üçlü girdik. Oo, millet ortaya gidiyor abi. Şunu açtı mı? Diğerini iki yaptı, bunu açmadım hala abi. Ciddi olan. Yo, diğerini iki yapmamış. Neyi geliştirdiler? Ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bu ilk şey yapacak da. Şimdi block please diyor bizimki. Şöyle hemen kendime zırh çektim. Normal mi olmuş? Yo. Overpowered olmuş sanırım. Abi normal mi olmuş? Overpowered mı anlayamadım ya. Aa, normal olmuş. Blok istiyor bizimki. Nereye gidiyordun ki blok istiyorsun?
Nerede?
Red miyiz lan biz? Yo, oranges. Abi bizimki ortaya giderken bloğu bitmiş. Fast red incoming. Geliyorum, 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 geliyorum. Gelmeye çalışacağım da. Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. İnşallah hata yapmış olmam. Bunu base'de harcamak yerine. Aa, bunlarla altın elma yaptım. Direkt ortaya gideceğim. Ya malzeme getireceğim ya da milleti kırmaya çalışacağım. I was just there. Dur geliyorum ben, geliyorum, geliyorum. Abi bizimki aşağıda kalmış ama malzeme top. Abi red'i kesinlikle kırmamız lazım. Sen şunu bir bırak da sinir krizi geçirmeden önce. Neredesin? Bizimki 64. Al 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 al. Al lan, bu bizimki değil mi? Abi çıldıracağım, bizimki nerede? Haydi neyse. Abi ben gidiyorum. Bizimkini görmedim, benim armutluğum olabilir ama çok da umurumda değil. Şu red çok ortalığı aldı. Ortayı gelişecek abi. Ben bunlara eski zamanlardaki gibi bir operasyon çekeceğim. Bizim arkadaşa yardım etmek isterdim ama nerede olduğunu anlayamadım. 64 diyor. Bence yalan söylüyor.
This is Sparta!
Kapıya cengilin. He? Aa! Yarım sıra çarpı. Abi keşke altın elma yiyip atlayaydım. Kırdık en azından. Süper değil mi? Tamam bizimki dönmüş diyeceğim de. <laughs> Şimdi arkadaşlar Red de büyük ihtimalle bize gelecek. Şurayı açmayı akıl ettin mi sonunda şu tarafı? İyi, aferin. Güzel akıl etmişsin. Direkt başta 5 taneyle açsaydı şimdi obsidyen bile olduyduk abi full. Arkadaşlar Fairground haritası çok tatlı bir harita. Diğer tarafta ben hemen 2 yapacağım. Oo, bizimki yapmış iki tarafta 2. Harika malzeme kasıyoruz. Bizimki oyundan çıkmış abi. Blok blok dedi, oyundan çıktı. Bunu niye aldım ben bilmiyorum ama. Blok blok dedi. Ondan sonra gittim ki oyundan çıkmış. Şöyle hemen bir zırh çekiyoruz. Benim kaderim ya. Takım arkadaşlarım paso hep oyundan çıkıyorlar.
Kaderim böyleymiş.
Harbiden kader. Sana atayım. Şunu atayım. Al abi. Al abi. Demir demir şey altın altın diyorsun. Hadi obsiden yap. Al abi.
Oo aldı, tamam. Artık arkadaşlar artık kimse bizim önümüzde duramaz. <laughs> Thanks diyor. Oğlum biz takımız. Bu bir takım oyunu. Ortaya ele geçirmek lazım. Şimdi Red ortaya ele geçirdi ama egglerinden oldular. Bizimki kaplıyor bir şekilde.
Benim önüme kırarak fani hayatımın sonuna geldim.
Ya Faruk abi. Faruk abi.
Ebedi hayata yatay geçiş yapmak istiyorum diye bağırdı, duydunuz.
Gel abi. Senin eggin yok ha. Lan çok güzel geçtim de yanlış yere geçtim ya. Yanlış yere geçtik ya. Bizimki obsidiyeni yapmış ol ne olur. Obsidiyeni yapmış olursan bunu keseriz. Bakayım yapmış. Üstünü kaplıyor. Eminim yaptığına. Yaptığına eminim çünkü ben attıkla obsidiyeniz koçum. Hayırdır? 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 <laughs> Güle güle bebeğim. Ben takım arkadaşıma yardım ettim. Obsidyen olduk oğlum. Abi hayır. Ya. Kendim altın elma alacaktım ben onlarla ya. Neyse redden biri GG. İntikam duygusu içerisinde olan, intikam ateşiyle yanıp tutuşan biri şu an aramızda yok. <laughs> Şimdi hemen arkadaşlar altın elma alıyorum.
Ne gülüyorsun lan?
Bir tane mi? At abi. Ha sandık. Sandığı diyor şuraya koy. Nereye koyun? Dur bakayım dayıca cevap vereceğim ona. <laughs> Dayıca evet tamam tamam dedi arkadaşlar. Dayıma da buradan selam olsun. Canı yerim dayım ya. Dayımla da Egg Wars oynamak istiyorum ama.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
This is Ispartalı. Kardeş. Yarım can sen ölürsün direkt. Heh, bu hangi takımdaydı? Yellow. He?
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Elendi mi? Nasıl yani? Niye böyle bir şey yaptı o? Abi direkt elmasımızı açıyorum. Orange takımı bu haritada bayağı arkadaşlar şey burada. Abi böyle bir şey yapacağım bilerek. Düzeltecektim, düzeltmeyeceğim ki. Burası çok şey olsun. Orange takımı bayağı avantajlı konuma geçiyor. Bu arada Ok'ta az önce bir oyun girmiştim de arkadaşlar oradan kaldı. Çok sinir bozucu. Yine böyle bir kişi eksik kalmıştık da. Abi hep böyle şeyler benim başıma geliyor. Ondan sonra da sinirleniyorum, baştan giriyorum. Hop şöyle alalım. Güzel. Bizimki de mesela blok alamayınca sinirlendi. Çıktı baştan girdi. Hemen abicim sana şöyle atayım. Bak abi işte efsane anlaşmıyoruz bu takım arkadaşımızla.
Tabii.
Harbiden bence de. 4 tane altın elma. Ben ortadan kimseye getirtmem bize. Tamam sen de base'de bize böyle support olursan sürekli. Ki bizimki oynamayı bilmiyor değil abi. Gayet güzel oynuyor ve win alacağımıza inanıyorum. Şöyle yandan yandan gidelim arkadaşlar. Yol tam olmaması da bir ayrı güzel. Bu arada çok tatlı bir harita. En sevdiğim haritalardan abi. Nostalji haritalarım geri getirmişler. Bayağıdır görmüyordum. Uuu, şuradan bir düşsek ölürdük ha. Red gelişiyor mu abi base'inde? İki kişi kalmış ama. Nerede olduklarına dair herhangi bir fikrim yok. Ben buradan bize biri giderse direkt görürüm diye. Oo, set oluyorlar abi. Gördüm, direkt set oluyorlar. 3 level elmas var burada. Gelişmek lazım. Abi yeşil.
Eğer bunları yaparsak ilerler miyiz?
Tek kırılmayan yeşil. En kolay kırılacak da yeşil. Çok İddia ediyorum buradan. Purple 2 kişi. Purple biraz uzak olduğu için. Geliyorlar abi. Abi durup savaşalım mı? O da deri zırh. Gelsin savaşalım. Aşağıda kasılıyor. Yellow geliyor. Yellow mu? Yellow'un yolundan başka biri mi geliyor? Abi sarı geliyordu resmen. Orange mu o? Orange biziz lan. Zincir zırh giymiş. Ben de zannettim ki şey. Tamam abi. Şimdi buradan biraz kasılalım. Buraya mı gelecekler? Herhangi bir fikrim yok da biri buraya geliyor sanırım. Abi hiç riske girmeyelim. 34 tane elmasımız var yani. Hızlı bir şekilde dönüyorum base'imize ve şu yol benim ölümüm olursa çok çıldırırım yani. Abi herif beni gördü. Bize gelmeyecek ama. Ama ona yardım etmememiz lazım arkadaşlar bak. Şöyle bir şey yapacağım. Beni affedin eğer yanlış yaptıysam. Abi. 2-3. Çok ciddiyim. Çok özür diliyorum. Bana biraz altın bırakman lazım kardeş. Ok yok. Ne diyor? If you die, ha ölürsen diyor chest'i okey yazalım. Ölürsen diyor şeyi kontrol et diyor. Oraya malzeme koyuyor arkadaşlar. Süpersin be abi. Tam aradığım takım arkadaşı değil mi dostlar ya? Tam dayım gibi support oynuyor ya.
Tabii.
Şimdi şuna biraz ok alalım. Biraz daha yemek alalım gerçi. Şöyle tamam. Abi şimdi 12'ye şöyle bir gövdelik ve pantolon alıyorum. O şeydekileri temizliyorum abi, tamam mı? Bunun içine bir sürü ben de malzeme attım. Altı elma koydu biraz da. Tamam almayacağım onlar ölürsek diye. Kazma şimdilik green'i kırmayacağım için ben red ve purple temizlemek istiyorum. O yüzden ok aldım arkadaşlar. Bunların sayesinde, bu aldığım oklar sayesinde ortaya da kasılabileceğim. Gövdeliğim ve zırhım da var zaten. Şu purple buradan base'ine mi gidecek? Abi. Abi bu haritada hep o efsane ok vuruşları gelmiştir. Ne olur bir daha yaşansın. Hop! İşte bu. Bir daha yaşandı. Ortayı topladı gidecek zaman ADŞ is here my dude yaptık. Adam nasıl sinirleniyor var ya şu an. Aa, Purple'dan yol var buraya, tamam. Güzel, ben ortaya hemen bir toplayayım abi, ele geçeyim. Purple GG çıktı belki de. Görmedim, altı takip etmedim ama. <laughs> Abi herifi burada kendi haline bıraktık. Base'e gittik, geliştik, geldik, bitirdik. Red beni korkutuyor. Çok ciddiyim, korkutuyor. İki tane full set adam var. Ya burada sinsi sinsi bekleyeceğim. Gelmeye çalışırlarken oklayıp düşüreceğim. Ama 3 seviye elmasları var. İnci bile alırlar abi. Gelme gibi bir hata yapacaklarını zannetmiyorum. Aha yeşilin biri öldü. Dur bakayım. Red ne yapıyor abi burada? Aslında şuradan gizlice girip onlar köşeye doğru geldiği zaman avlayabilirim ama bilmiyorum. Şöyle harika. Bu harita çok güzel be. Çok güzel be. Abi başka bu kadar. Şunlar ve şunlar var öyle mi? Bunların egi var ama çok etliye sütlüye karışmıyor. Obsiden yaptıklarından da şüpheliyim. Şunlar da biraz full elmas set falan abi. Elmas kılıç, demir set elmas kılıcı falan var. Full set elmas kılıcı almadan oraya girmeyelim. 2'ye 1 alırım diye düşünüyorum ben. Abi 33 tane elmasla tekrar dönüyorum base'e. Tamam mı? O arada inşallah red gelmeye çalışır da gelmeye çalışırken öldürürüm. Ama adamları tam zamanında kırdık var ya. Yoksa ve bence en iyi adamlarını öldürdük. Tam yarı yoldayken kimse gelip gitmiyor.
Tam bize geliyordu o arada. Bizimkine o altınları atmayıp bencilce davransak. Hah tamam, gelişmiş. Abi bizimki de ondan istediğimi zannetti belki de. Abi şu. Teşekkürler, var var. Ne? Var. Ne istiyorsun? Neyi? At. Here diyor burada, hadi. Ney? Var benim her şeyim var. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Altı elma ve şey almam lazım. Aha aha. Arkadaşlar diyor ki sana diyor sword kılıç vermek istedim fakat sende çoktan varmış diyor. <laughs> Ben de teşekkürler bro dedim. Canı yerim ya. Arkadaşlar böyle takım arkadaşı. I want bow. Sana bir tane elmas veriyorum. Ama şey bana lazım. Bow bana lazım. Okey yazalım. Bizimki çok konuşuyorsun kardeşim. Kafa ütülüyorsun. Bu da kafa. Red'e gidiyorum ben. Bizimki ne istiyorsun benden? Biraz daha alt elma aldım. Abi okun falan filan. Aha bir şey gördüm. Arkadaşlar I have one dedim. Bende bir tane var dedim yani. Güç 5 ya da şey istiyorum diyor. Abi çok korkuyorum. Aa, Abi şeyler oraya gelmiş. Bunlar hangi renk lan? Yeşiller. Redler de üstten bunları kesiyor. Red bak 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 bak. Arkadaşlar olaya bak. İzle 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 izle. Büyüttüm abi, izle. Red nasıl bekliyor bak. <laughs> Resmen kırmızı. Oo, bir tanesi gitti. Öldü. Tamam, diğer onu fark edecek ya da diğerine söyleyecek. Abi tamam işte böyle birbirinizle uğraşın be. Red bize mi gelecek acaba? Red orayı yalnız tutarsa bir sıkıntı büyük abi. Red orayı tutarsa sıkıntı büyük de base'ine gitmeye çalışırsa mıhlayacağım. Mıhlayacağım. Şimdi ben gidersem aa biri daha öldü. Yeşile mi gidecek acaba şu an? Abi kırmızının biri aşağıda. Ben bunları sinsi sinsi takip edeceğim. Hatta sinsi sinsi takip etmekten... Aa bir tanesi base'de. Tamam. Bir tanesi ortaya geçmiş. Abi oku güzel atıyor çocuk. O yüzden acil ortaya geçmem lazım. Yes, yes, yes. Tamam şimdi artık abi hiçbir malzemeye ihtiyacım yok. Yemektir, altın elmadır. Hiçbir şeye ihtiyacım olmadığı için de şu an çok iyiyim. Yeşile giderse öldürmeyeceğim abi. Kırmasını bekleyeceğim. Ne oluyor lan? Ok atma lan. Hop. Abi. Tamam Red'in biri GG. Arkası doluyken oklamışım. Red'in bu adam öleceğini çok emindim ya. Çok kolay öleceğini biliyordum. Şimdi diğeri nerede abi? Sıkıntı orada. Diğer Red'li nerede? Diğer kırmızılı nerede? Bize gitmesin. Oo tamam. Abi aslında ellemeyecektim ama. Rekor vuruş deneyeceğim. Eğer yapabilirsem efsane olacak. Yapamazsam zaten bu yeşile girip kırmış olacak. Tamam mı? Yürüse bir. Abi sadece rekor vuruş olur. Çok uzak mesafe. Hop!
Şöyle biraz önüne doğru. Hadi. Oku göremiyorum ki okun nerede olduğunu. Okun nerede olduğunu görünmüyor abi o derece. Abi ben de peşinden gideceğim. Bu onlarla uğraşırken faydalanacağım. Hem yeşili bitireceğiz, hem de kıracağız abi. Bak birini öldürdü. Şimdi ben gireceğim. Biraz fırsatçılık olacak ama. Bak kırdı ya onu. Ya kaçmaya çalışacak ya billa bir şey yapacak ve ben de o arada onu öldüreceğim. Zaten bizim base'de bizim reis. Oha! Abi red temizledi. Ve geliyor. Arkadaş söyler mi acaba? Oğlum hiç mi kontak kurmuyorsunuz lan? Oyunu kaybettiniz abi. Oyunu kaybettin kardeş. Kaybettin kardeş. GG. Yürü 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 güle güle. Selam söyle. Selamun aleyküm adım ADŞ dersin. 5 kill almışız gene. Base'den resmen çıkmadık, sadece elmasa git gel yaptık ve 5 kill'le çok güzel bir galibiyet elde ettik arkadaşlar. Yes! Abi bu haritada böyle galibiyetler almaya bayılıyorum ya. Yemin ediyorum siz de bunu çok seviyorsunuz. Arkadaşlar ben mesela şu tarz şeyler sevmiyorum. Hani böyle iki takımlı var ya, Roma haritası falan böyle rush oynanıyor. Ya da normal haritalarda rush oynanıyor. Tabi onlar yapıyor, adamlar rank falan kasıyor. Olabilir, mantıklı da. Ama ben şu şekilde oynamak istiyorum. Gelişmeli oynamayı çok seviyorum abi. Herkesin tarzı farklıdır tabii ki. Ama ben gelişmeli mesela bu tarz haritalarda bir saat süren Egg Wars'ları bile çok keyif alıyorum. Çok zevkli oluyor bence diye düşünüyorum ve İzleyici de bence bunu seviyor. Egg Wars'ta özellikle bu seviliyor. Gelişme olayı. Aynı survival gibi gelişme olayı çok seviliyor. Oha ne güzel yapmışlar. Teşekkür ederiz için daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Egg Wars gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.